Şurada bir hanımefendi var. Ona soralım. Yarışmamıza katılırsa zaten büyük parayı, büyük ödülü alabilir. Merhabalar. Nereye bakıyorsunuz?
Telefonumu bulamadım da.
Tamam. Bizim bir yarışmamız var da para kazanmak ister misiniz?
Nasıl bir yarışma?
Para atmaca yarışması. Yani size basit sorular soruyorum. 3 tane, 4 tane ne kadar isterseniz. Her bildiğinizde parayı size fırlatıyorum. Bir yere düşmeden tutarsanız para sizindir. Ve burada büyük bir miktar var.
Pekala, tamam.
Okey miyiz?
Okey.
Kalkabilir misiniz?
Tamam.
İsim neydi bu arada?
Gülse.
Gülse. Tamam, bu Gülse tutar.
Gülse.
Tutar, kesin tutar.
Evet. Şaka yaptım,
Birine benziyor.
Bayağı komikti.
gülmedin. İlk sorumuz. Basitten mi başlayalım, zordan mı?
Yani mantıken basit.
Tamam, basitten başlıyoruz. <laughs> İlk sorumuz. Türkiye'nin kaç ili vardır?
81.
82 olmadı mı da?
Şu an 83.
83 mü?
Yanlış.
Yok lan, 81, doğru doğru. 81 ya. Şaşırtma bizi, doğru doğru. Atıyorum, hazır mısın?
<laughs> Beni şüpheye soktunuz.
Hazır mısın?
Hazırım.
Atıyorum.
At.
3, 2, 1. Az daha tutuyordum vallahi, helal olsun ha.
Ama sen yere attın.
Zaten amacım o. Atacağım, sen yakalayacaksın.
Tamam da yere fırlattın, bana atmadın ki.
Tamam, atacağım zaten, amaç o. Atacaksın, yakalayacaksın.
Tamam ama sen bana atmadın. Sen bana atacağını söyledin. Yere attın.
Ama yakalamanız lazım.
Tamam. Şöyle yapalım. Siz herhalde bilmediğiniz için yarışmayı biraz acemice oldu.
Tamam ama yere attın yani, bunu kabul et.
Şey yapalım. İkinci basit sorumuzu soralım. Telafi edelim. Olur mu?
Tamam.
Anladın değil mi yarışmamızı?
Anladım.
Atacağım.
Tamam, yere atacaksın yüksek ihtimalle, ben onu yakalayacağım.
Ya sana atarım, yere atarım, oraya buraya şuraya atarım.
Yani gerekirse böyle kaleci gibi atlamanız lazım.
Evet, kalecilik yapmadınız mı hiç?
Hayır.
Yani az para değil o, az para değil yani.
Küçükken ortada sıçan oynuyorduk, böyle topu tutuyorduk falan. Sen hiç şey yapmadın, oynamadın mı? Ha, tamam. İkinci soru. Kafanızdaki aksesuar nedir? Niye gülüyorsun?
Şaka mı yapıyorsun?
Zor mu?
Gözlük.
Nereden biliyor lan bu? He?
Dalga mı geçiyorsun benimle?
Bak ben sana dedim, çok zeki bir kız dedim.
Yok. Ama basitten başlıyoruz yani. Ama bildin, helal olsun. Bakmadan.
Tamam hadi sen parayı at. Bu senin zararın olur, benim zararım olmaz.
Tamam yani atıyorum, hazır mısın? Yakalarsan senindir.
Tamam.
Yakalayamazsan benimdir.
Evet, şu an gardını aldı.
<laughs>
Çok yaklaştın sanki ama. Neyse, yakın ol, fark etmez. 3, 2, 1. Yine tutamıyorsun ya. Ama tutamıyorsun ki sen de. Şaşırtma, gördüm, taktik bu. Yılan ol kardeşim.
Kardeşim. Hacı. Yılan.
Dalga mı geçiyorsun benimle?
Yok yok, yarışmamız bu ama ya.
Yılan olmayı
Tamam da atış şekline var. Benimle dalga geçiyorsunuz şu anda.
Şöyle. Hayır hayır, gerçekten.
Evet, atma şeklin çok yanlış.
Ama para atmaca yarışması bu.
Tamam da attın, ben buradayım, sen kalkmış zikzak yapıp buraya atıyorsun ya.
İşte kaleciler öyle ya, top oraya gidip falso alır falan, uçar.
Ben kaleci değilim ama sen bana sadece parayı atacaksın.
Tam sana güzel, daha güzel atarız.
Tamam, ben soruyu bildim ama.
Aynen aynen, bir daha soracağım.
ama tutamadın.
Evet, tutamadın ya.
Sonuç olarak bildim.
Hayır, her soru için bir kere atış yapıyoruz. Yakalayacağına eminim ben senin.
Tamam.
Temponu düşürme, sinirlenme, sakin ol şampiyon.
Zaten sorularımız çok zor. Bunları bilmeniz mucize yani.
Evet.
Çok zor.
Hazır mısın?
Gönder gelsin.
Üstümdeki hırkam hangi renk?
Yeşil.
Çizgileri falan var.
Sonuç olarak yeşil renk.
Ama çizgi...
Mantıklı.
Ama yeşil yeşil yani.
Doğru doğru.
Tamam.
Dalga geçiyorsun.
Sayılır, doğru. Çok zeki.
Tamam sayılır diyor. Tamam sayılır diyor.
Evet.
Hazır mısın? Atıyorum, yakala.
Şu atışını o kadar çok merak ediyorum ki.
Tamam. Hazırsın değil mi? 3.
Ama çok yaklaştınız şu an.
Evet.
Sen her türlü bir şey kurtulacaksın.
Hayır bak, elimi de uzatıyorum sana. 3, 2, 1.
Tamam hadi.
Yakalayamadım.
Yakalayamadı. Gerçekten yakalayamadı. Sen hiçbir şey yakalayamıyorsun.
Ben mi hiçbir şey yakalayamıyorum, sen mi atmayı bilmiyorsun?
Sen yakalayamıyorsun.
Ya aptal aptal iş yapıyorsun. Attığın yer ayağının altına atıyorsun.
Bir dakika.
Ben orada nasıl yakalayabilirim?
Sakin ol. Sen geç. Hocam geçer misin ekipten? Bak nasıl atıyorum, nasıl yakalıyor.
Ekipten olduğu için aynı şekilde atmaman gayet normal.
Bakın bak, beni izleyin, beni izleyin, beni izleyin.
Gördüm, çoğunu tuttu. Aa, bunların hepsi onun. Eğer sen tutsaydın senin de.
Ben
Sen şu anda onu attığın gibi bunu atmıyorsun. Sorun orada zaten.
Zikzak yaptım ama.
Zikzak yapıp kucağına atıyorsun.
Size de yapayım.
Bana öyle yapsan sorun kalmayacak
bunları
Tamam
zaten.
Eyüp Bey,
Şu an
yapayım.
Eyüp Bey, ben bunları videodan
sinirlenmeyeceğim.
Tamam, size de aynı şey.
Ya sen niye çekiyorsun? Ya ben şu an gerçekten çok sinirliyim.
Hanımefendi
Kalbinizi kırmak istemiyorum.
Yok, yarışmamız böyle.
tepkilerinizi almamız lazım.
Format gereği.
Ama ağzımın içine kadar girmesine gerek yok ben.
Doğru söylüyor. Format gereği böyle. Şimdi Türkiye'nin başkenti neresidir? Ha, bunu bilemez.
Ankara. Çok şaşırdık.
Sen
İnanılmaz.
İnanılmaz yani o kadar.
Yani gerçekten
Ankaralı mısınız?
Hayır.
Nereden biliyor o zaman? Atıyorum. Yakalarsan para senindir. Yakalayamazsan alır giderim.
Düzgün atacaksan arkadaşına attığın gibi.
Tamam. Tamam. Zikzak yapacağım, atacağım. Doğru mu?
Doğru.
3, 2, 1.
Aa.
Aa, az daha yakalayacaktı ama.
çok yaklaştın.
Ama erken zıpladın.
Ben toplarım Eyüp Bey.
Yani.
Sen onu attığın gibi atmıyorsun. Sorun orada.
Ama aynısını yapmadın mı?
Bir de ben atabilir miyim? Bir de ben atabilir miyim? Ben atabilir miyim?
Yap. Aynısını yapacağım. Bu nasıl yaparsa aynısını yapacağım.
Bir saniye, bir saniye.
Tamam, aynısını yapacağım.
Şu an elimdeki saat hangi renk?
Siyah.
Bildi.
İnanılmaz bir zeka. Böyle bir zeka olamaz ya.
Renk sorunun da yok. Onu da anlamış olduk.
Bakın, bakın elime bakın.
Siz nerede yaşıyorsunuz? Bu sorular bu kadar abartılacak bir şey değil.
Elimize bakın, elime bakın.
Allah Allah.
Bakın elime.
Biz niye zor sorular seçtik ki bu kadar? Bir basit seç.
Bakın, iyi bakın. <laughs>
Yok.
Yok ya ben gerçekten çekmiyorum sizi.
Efendim?
Ne saçmaladınız.
Hayır, son bir soru. Söz veriyorum ya, güzel açacağım. Söz, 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 söz. Pardon.
Gülse Hanım.
Siz gerçekten saçmaladınız.
Gülşen değil, Gülse. Gülse Hanım.
Gülse Hanım.
Gülse Hanım son.
Bakın.
Vallahi sor. Bir kere ya.
Son.
Son.
Sizin attığınız şekil çok yanlış bir şekil. Siz şu an dalga geçiyorsunuz benimle.
Tamam, bir dakika. Güzel açacağım. Yok yok. Son bir soru. Hazır mısın? Heh, evet, para yakalamak için kendini hazırlıyor. Hazır mısın? Son soruyu soruyorum.
Hazırım.
Bildim bildim. Bilemedin çekip gideriz.
Tamam.
Çünkü saatimiz doldu. Nereliydin sen?
Ben Giresun.
Giresun. Zor soru geliyor. Benim bile bilemeyeceğim soru bak. Net söylüyorum. Giresun'un plakası kaçtır?
28.
28 mi? Ben bilmiyorum.
Evet. Ben Giresunluyum.
Ha, oradan biliyorsun. Ona kopya vermiş gibi olduk ama olsun, yapacak bir şey yok.
Evet.
Tutarsan senindir, tutamazsan benimdir.
Tamam.
3, 2, 1. Tutamadı.
Ama sen beni tuttun.
Amaç tutturmaman ya yani.
Ama sen beni tut. Ya Allah senin belanı versin ya. Gerçekten var ya.
Niye kızıyorsun? Hayır, amaç zaten, amaç hani tutamaman ya.
Saçmalık yapıyorsun. Attığın şekil doğru değil çünkü. Sen beni şu an tuttun, farkında mısın? Ya saçmalık yapıyorsun.
Evet.
Tamam ben oynamıyorum, oynamıyorum.
Hayır. Tamam, bir şey söyleyeceğim. Bir şey söyleyeceğim. Bir şey söyleyeceğim. Vallahi bir şey söyleyeceğim. Kamera şakası yapıyoruz. Gerçekten kamera şakası yapıyoruz. Ya kamera görüyor musun bilmiyorum da kamera şakası <laughs> Tamam, yarışmamız tamamen şaka amaçlı. Kusura bakma, seni biraz çıldırttık ama <laughs> ne yapıyorsun? <laughs> Bir şey diyeceğim. Şunları alayım ben kanka. Tamamen dediğim gibi şaka üzerineydi.
Saçmaydı çünkü yani. Dedim dalga geçiyorlar herhalde benimle.
Dalga demeyelim de şaka diyelim. Bunu paylaşsak olur mu? İznin var mı?
Olur, paylaşabiliriz.
Sıkıntı yok değil mi?
Ya sıkıntı yok.
Tamam, teşekkürler. Şu hanımefendiye gidelim. Firmamızı beğeneceğini umuyorum. Merhabalar, bir şey diyeceğim.
Merhaba.
Biz şimdi yeni bir firma açtık da normal bildiğiniz etlerden çok daha farklı bir et üretiyoruz artık. Yeni firma olduğumuz için insanlara lezzet olarak ne katacak, nasıl olacak tepkilerini görmek için 100 kişiye falan tattırdık neredeyse. Size de tattırmak isterim, tepkinizi almak isterim.
Tamam olur.
Ha, mümkünse. Buyurun.
Çok büyük olmasın, fazla yemiyorum.
Ha. Ya ısır koy fark etmez.
Sanki tadını beğenmedi hepsini yemediğine göre.
Vermesi lazım. Özel soslu bu.
Ne sosu?
Efendim?
Ne sosu?
Özel sos.
Ne var içinde?
Özel sos.
Hayır, içindeki maddeler ne yani?
Ha. O aynen öyle bir şeyler var işte.
Domates sosu.
Koyduk bir şeyler. Karışık ama lezzetli olarak görünüyor. Bilmiyorum. Lezzetli mi sizce de? İyi görünüyor mu? Tadı yani.
Yani tadı değişik geldi.
Görünüşü normal bildiğimiz etler gibi ama nasıl değişik?
Evet ama tadı değişik geldi de. Bilmiyorum, değişik geldi. Dana eti gibi değil. Ne eti bu?
Ya özel et işte, onu sonradan söylerim de önce bir lezzeti anlatmanız gerekiyor. Yani firmaya göndereceğim. Biraz şey yaparsanız hani size bir paket hediye olarak eve de gönderebilirim, sorun yok. Firmaya videoyu göndereceğiz ya. Tanıtım videosu bu. Reklamlarda falan TV kanallarında çıkacak. O yüzden biraz överseniz lezzeti falan firmaya göndereceğiz. Biz de maaşımızı rahat bir şekilde alalım, olur mu?
Tamam.
Tamam. Övün biraz.
Ben de beğendim yani. Hoşuma gitti tadı. Bence gayet güzel bir et. Benim hoşuma gitti, evet.
Değil mi? Bir parça daha son kez ısırın. Ben sonra zaten gideceğim.
Tamam.
Şöyle. Büyük ısırın ya, korkmayın. Normal bildiğiniz özel soslu et. Sadece tek farkı eşek eti olduğu için tadı biraz farklı.
Ne?
Eşek eti oradan yapılıyor ama farklı olduğu için lezzetli oluyor diye düşünüyorum. Yani at eti değil, yanlış anlama.
Abi sen deli misin?
Eşek eti yemiyor musun?
Ne?
At eti değil. Maskeni çıkarmazsan senin ne demek istediğini anlayamıyorum. Heh.
Sen deli misin?
Yo. Neden?
Eşek eti bahsediyorsun sen.
At eti değil ama. Atlar hani yasak ya.
Nasıl ya eşek eti?
Sen eşek eti hiç yemedin maşallah, boyun da uzun. Eşek eti hiç yemedin mi?
Şaka yapıyorsun.
Yo, gerçek.
Nasıl ya?
Firmaya göndereceğiz, lütfen yapma da öyle, hani maaşımızı alamayacağız.
Ya hayır bu...
Çok vicdansızsın, maaşımızı alamayacağız ya.
Abi sen deli misin? Hayır.
Çok vicdansızlık yapma.
Ya sen deli misin?
Beğeniyordun az önce.
Nasıl beğeniyordum? Eşek eti diyorsun sen bana.
Tam beğenmedin mi?
Beğenmedim şu tabii.
Nasıl yani, hanımefendi bugüne kadar hiç eşek eti yememiş mi?
Niye? Yemediniz mi? Eşek sütü de mi içmedin?
Ne?
Oha. Küçükken ek besin olarak eşek sütü de mi içmemiş?
Vallahi ya şaşır. Ben şu an sana şok. Ben şok. Beğendin az önce. Niye şimdi lafı çeviriyorsun ki? Eşek eti dedim diye.
Abi eşek eti diyorsun sen. Deli misin? Saçmalıyorsun şu anda.
Dalak böbrek hiçbir şey yemedin mi sen zamanında?
Hanımefendi biraz şöyle dönerseniz yani tepkinizi güzel alalım.
Evet evet.
Firmaya göndereceğimiz için.
Tepkinizi güzel verin. Maaş dedim ya. O kadar anlat.
Ya nasıl eşek etinden bahsediyorsunuz siz? Bu nasıl bir şey?
Sen emekçinin halinden anlamıyorsun galiba.
Anlıyorum da yani sizin yaptığınız şey eşek eti diyorsunuz ama eşek eti diyorsunuz.
Maaşımı alamayacağım diyorum. İki çift güzel söz söylesen TV kanalında ünlü olacaksın.
Eşek eti diyorsunuz. Hayır, ne ünlü olması abi sen.
Evet evet, eşek eti. Yo yo, sıkıntı yok, eşek eti.
Abi deli misin?
Hanımefendi şöyle bir yüz simanızı alabilir miyim acaba?
Abi ne yapıyorsunuz?
Ha evet. Güzel.
Hayır, hayır.
Kuzenlerin muzenlerin seni görecek TV'lerde, kanallarda.
Ya hayır, eşek eti diyorsun sen bana, farkındasın değil mi ne dediğini?
Evet. At eti deseydim daha mı iyiydi?
Ya midem bulandı ya. Şaka yapıyorsun değil mi?
Şurada poşet al, kusacaksan al.
Ya.
Abi ne yapıyorsun sen de ya? Firmayı açacağız dedik. Güzel tepki versin yeter yani. Çirkin pozları çekmene gerek yok. Gelir misin şöyle? Son iki cümlenizi alalım.
Ya abi deli misiniz siz ya? Manyak mısınız?
Ya niye öyle yapıyorsun ki?
Ben polise şikayet edeceğim sizi.
Ne alaka? Lan hem bedava et yiyorsun hem de polise mi şikayet et? Bir şey diyeceğim.
Bedava diyorsun, eşek eti farkındaysan.
İki paket evine yollayacağım.
Yo hayır, ne? Eşek eti diyorsun farkındaysan.
Tamam.
Ben polisi arayacağım. Hayır.
Bir dakika, bir şey daha, bir teklifim daha var.
Hayır.
Bir teklifim daha var.
Hayır. Ben teklif dinlemiyorum.
Hayır. Bir saniye, kontrolün yoktur, polisi arama. Bir şey diyeceğim.
Hayır ben dinlemiyorum.
Eşek sütü de veririm yanında 5 litre.
Ya deli misin abi? Ben arıyorum.
Arama arama. Vallahi arama. Harbi arıyor. Şaka yapıyorum. Şaka yapıyorum. Vallahi şaka yapıyorum. Kapat, şaka yapıyorum. Harbi arıyor lan bu.
Ne şakası?
Polis de var burada bak, gelecek direkt.
Ne şakası?
Kamera şakası. <laughs> Harbiden şaka yapıyorum. Şey değil. Normal et yani.
Etti mi?
Aha, biraz soslu ama eşek değil.
Ya abi ödüm patladı ya.
Yo yo valla.
Soslu diyorsun abi. <laughs> Ya hayır ödüm patladı benim şimdi, şey sandım ben de korktum yani, illa ki şey oluyor.
Ama yo yo eşek eti değil, harbiden diyorum. Fark ettim. Ne oluyor? Ha evet, şey oluyor.
Hayır eşek eti diyorsun.
<laughs> Doğru.
<laughs>
Bir şey diyeceğim. Harbiden kamera şakası yaptık da bunu paylaşsak olur mu? İznin var mı?
Ama izin var sanırım.
Sıkıntı yok değil mi? Teşekkürler, sağ olun.
Rica ederim.